Aç karnına kahve içiyorsanız ve sabah rutini haline getirdiyseniz, bilmeniz gerekenler. Birçoğumuz güne kahveyle başlarız. Ancak ilk yudumu aç karnına almak sandığınız kadar masum olmayabilir. Boş mideye kahve içmek mide asiti üretimini artırır. Bu durum zamanla reflü, gastrit gibi sindirim sorunlarına yol açabilir. Ayrıca aç karnına kafein almak kortizol seviyenizi yükseltir. Bu stres hormonu gün içinde daha gergin hissetmenize neden olabilir. Çocuğun olmaz kız, dikkat et. Kahvenizi kahvaltıdan sonra veya yanında küçük bir atıştırmalıkla tüketmek daha sağlıklıdır. Küçük bir değişiklikle sindirim sisteminizi ve genel ruh halinizi koruyabilirsiniz. Güne daha sağlıklı başlayın. Kahvenin yanında bir şeyler tüketmeyi de unutmayın. Bu tarz gizemli, merak uyandırıcı, kanıtlanmış ya da kanıtlanamamış çarpıcı mini bilgiler ilginizi çekiyorsa beni takip edip kanalımdaki diğer içeriklere göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.